Yağmurlu bir günden hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. E, uzun zamandan beri video atamıyordum. Hem bir dedim video atayım, hem bahçedeki değişiklikleri göstermek istiyorum sizlere. E, biliyorsunuz yaz geldi artık. E, ağaçlar çiçek açtı. Her yer yeşillendi. Ama maalesef bizim çamlar yeşillenmedi. E, bunun sebebi de ise don vurdu arkadaşlar. Yani e, ne yaptıysak bunları geri döndüremedik. Yaptığım hizmetlerden böyle kısaca bahsedeyim. Öncelikle e, zaten bundan önceki atmış olduğum videoda da sizlere gösterdim. E, hepsinin teker teker diplerini kazdım arkadaşlar bunların. Ardından sulandırılmış hayvan gübresi döktüm üzerlerine. Ancak bir etki etmedi. Ardından e, internette satılan böyle sıvı solucan gübresi aldım bunların diplerine. Yani organik gübre de atalım dedik. Ancak e, onlar da fayda etmedi. Hem yapraktan attım sırt pompasıyla hem de e, diplerine sıvılaştırılmış şekilde döktüm. Yine fayda etmedi. Ardından en son kök gübresi de attık. Tabi e, birazcık da acele ettik. Hani kök gübresi biraz zarar verdi açıkçası. Ama genel anlamda şöyle uçlarını hani yakından göstermek gerekirse uçlarında böyle bazılarının e, yeni yeni böyle gözler açtığını görebiliyoruz ama genel itibariyle durumları daha da kötüye gitti. Ha, sağlık olsun. İnsanlar ölüyor. Çamlar ölmüş. Çok da bir sorun değil ama sonuçta emek verdik. Emeğimizin karşılığını alamadık. E, bunun dışında burada e, şey vardı. Bir tane kanal vardı. Kanalda gömdük. Üzeri de yavaş yavaş yeşillenmeye başladı görmüş olduğunuz gibi. Yani binanın elektrik problemini ortadan kaldırdık. Sadece e, şartele elektrikçi gelip bağlantısını yapacak. Başka da bir problem yok. Ama hali hazırda zaten şu anki kullanmış olduğumuz bir elektrik var. Sadece kablo ince olduğu için yani sıcak suyu vesaire falan kaldırmıyor. O da bizim için en azından duş konusunda sıkıntı yaratıyor bize. Başka ne yaptık? Evet, yaptıklarımızdan bahsetmeden önce şu yeşilliği de göstermek istiyorum. Bakın tavuklarımız da orada. Şu şekilde bir yeşillik oldu açıkçası. Tabii e, bu yeşilliği korumak için sulamak ve bu e, çimenleri biçmek gerekiyor. Biz bunları biçiyoruz. Şu an biraz uzadı ama daha geçen hafta biçtim ben bunları. E, neyle biçiyorsunuz dersen, derseniz çim biçme makinesi var arkadaşlar. Çim biçme makinesiyle, yani hepinizin de bildiği gibi sokaklarda gördüğünüz belediyenin çimleri biçtiği makinelerden de var bizde. Onun vasıtasıyla tarlayı biçiyoruz.
Başka ne var? Aslında e, şu brandayla kapattığımız e, yerde oturmak için e, bank var. Bu bankı normalde açık tutuyoruz ama yağmur yağdığı için böyle kapattık. Bakın buradaki çamlar aşağıya göre biraz daha yeşil tabi. Bunun sebebi de herhalde buraya tam vurmadı. Ama arkadaki, arka taraftakiler daha da kuru. Bunun dışında e, önceki videoda şu cam kenarındaki korumalıklar ve balkonda cam yoktu. Çoğu arkadaş hani buraya balkon yapmamızı söylediler. Biz e, yapmayacaktık aslında ama sonradan hadi dedik yapalım. Bu da bu estetiği de yakalamak istedik açıkçası. Yorumlarınızı bekliyorum. Güzel olmuş mu olmamış mı? Şu şekilde bir cam yaptık. E, bunun fiyatı da arkadaşlar emin olun hani e, inşaat işinin ucuz olduğunu iddia edenler, işte bu binalara verilen paraların çok olduğunu iddia eden arkadaşlar bir işin içerisine girdiği zaman göreceğim ben onları. E, şu görmüş olduğunuz sadece cam bakın. Şu e, büyük camın önündeki korumalık, merdivenlerin yanındaki korumalıklar ve cam balkonu bize iki bin sekiz yüz liraya mal oldu. Ama bence görsellik olarak güzel oldular ya. Ben beğendim açıkçası. Şöyle de göstereyim sizlere yakından. E, bunun dışında arkada işte soğan ektik, sarımsak ektik. E, asmalarımız vardı. Asmalarımızı budadık. Hepsini teker teker şimdi yavaş yavaş da sizlere göstereceğim. Tabii e, bu sene meyvelerin çoğu yandı. Meyvelerin üzerlerinde pek yok. Kira, mesela şu ağaçta kiraz ağacı. Üzerinde tek tük var. Napolyon bir kiraz. Bu geç açan bir kiraz. Maalesef bu da çoğu yandı. Şöyle burada da güzel bir yeşilliğimiz var. Siz en son burayı topraklık ve e, yapraklı bir halini görmüştünüz. Bu yeşillik halini görmediniz. Şöyle bir yeşilliğimiz var. Burada başka bir kiraz ağacımız daha var. Bu, bunun üzerinde de böyle tek tük var arkadaşlar. Burada da erken cins bir kiraz var. Bu da bakın yavaş yavaş olmaya başladı. Pembeleşmeye başladılar. Şöyle yakından göstermek istiyorum.
Şu şekilde yavaş yavaş yapmaya başladı. Burada da zaten takip eden arkadaşlar biliyordur. Biz burayı asma için yaptık. Bunun üzerine asma çok güzel sarıyor. Ve ne hikmetse bu sene asmanın üzerinde çok var. Yani üstü dolu. Bilmiyorum gözüküyor mu ama şöyle yakınlaştırayım. Bakın üzeri asma dolu. Düzeltiyorum, üzeri üzüm dolu. Biz bunu tabi budarken biraz geç kaldık ama inşallah üzümleri şişirir. Bunun dışında arkadaşlar burada e, soğanımız var, sarımsaklarımız var. Artık soğanlar, hatta yeşil soğanlar böyle kartlamaya başladı. Dede yaptı derler bizim burada onlara. Yeni yeni ekmiş olduğumuz soğanlar var. Burada da enginarlarımız var. Enginar fidanını görmek görmeyenler için göstereyim. Şöyle bir fidanı var enginarın. Yani fidan dediğime bakmayın. Yani bu da sonuçta topraktan çıkan, hani ağaç değil. Bu şekilde bu tabi bayağı da büyüyor. Daha yeni ekildi bunlar. Yani yaklaşık on beş yirmi gün falan olmuştur bunlar ekeli. Onun dışında e, civcivlerimiz de var arkadaşlar. Tavuğu, tavukları gurka yatırdık. Daha doğrusu gurkladılar. üç tane civcivimiz var. Ha, bakın şurada göstereyim sizlere de. Aslında e, bir tanesinin annesi farklı. Bakın iki tanesi aynı boyutta, bir tanesi ufak. Onun, onun sebebi de e, onun annesi farklı. Biz de bununla bu tavuğun altına akşam vakti koyduk. Bu tavuk da kabul etti bunları. Şöyle ufak ufak civcivlerimiz de var. Bu e, yeşilliği yakalamak için inanın çok uğraştık. Neden? Çünkü e, bunlara bakmazsanız çok bakımsız oluyor. Diz boyu bir ot oluyor ve o da kötü bir görüntüye sebep oluyor. Bunları haftada bir kere mecbur biçmeniz gerekiyor. Bu görselliği yakalayabilmeniz için. Bakalım. Başka neler var? Ha, buraya civcivler için özel bir yer yaptık, ayırdık. Tabii e, onları dışarıya çıkardığımız zaman diğer tavuklar onların yerini rahat bırakmıyor. Görüyorsunuz. Onun civcivlerini yiyorlar. Bu yerdekiler de aslında biz bunlara ekmek veriyoruz arkadaşlar ama böyle çok yemleri çok olduğu için dağıtıyorlar. Yani hayvanı sonuçta açlıkla imtihan edemezsin bunların hepsini yesin diye ama yiyorlar arkadaşlar. Bunun dışında bakalım kümesimizde yumurtalarımız var mı?
Burada bir tane tavuk yumurtlamış. Diğeri sahte yumurta. Bir tane de bakın. Burada yumurtada yatan bir tane tavuğumuz var. Biz onu pek rahatsız etmeyelim. Rahatla yumurtlasın. Bakın arkadaşlar, buradaki çamlar daha fazla kurudu. Artık bunları biraz daha dursunlar. İyice kuruduktan sonra ya komple kökleriz ya da ara ara kurtula, kurtulamayanların arasına yeni fidanlar ekeriz. Yeni çam fidanları ekeriz. Bakın o kadar soğuk oldu ki bu yemyeşil bir incirdi. İncirin halini görüyorsunuz. Kupkuru tahta oldu yani. O kadar bu sene afet oldu. Marmara bölgesinde o zaman da demiştim, eksi yirmi beş dereceleri gördük. Marmara tarihinde bilmiyorum, belki geçmişte vardır ama ben ilk defa o kadar soğuk gördüm memlekette. Allah çiftçinin yanında olsun inşallah. Genel itibariyle bu şekilde arkadaşlar. Bundan sonra videoları daha sık sık atacağım. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.